Son bakış test altıdayız. P bir pozitif tam sayıdır. P sayısı önce iki tabanında, sonra sekiz ve en son on altı tabanında logaritmaları alınıp bulunan değerler toplandığında on üç, on dokuz oluyormuş. Buna göre aynı P sayısının on tabanında logaritması alınsaydı bulunan sonucun tam kısmı ne olurdu diyoruz arkadaşlar. Şimdi tamam, iki tabanında P dedim. Artı log sekiz tabanında P dedim. Artı log on altı tabanında P dedim. Ve bunları toplayınca on dokuz olmuş. Ee, şimdi değerli dostlar, bu log iki tabanında P olarak kalsın. Bu ikinin kübüydü. Küp başa çarpmaya göre tersiyle geldi. bir bölü üç log iki tabanında P artı bu da ikinin dördüncü kuvvetinden başa çarpmaya göre tersiyle bir bölü dört olarak geldi. Log iki tabanında P. O da eşittir on dokuza. Log iki tabanında P parantezine alırsam yanında çarpı bir olduğu için bir artı bir bölü üç artı bir bölü dört toplamı on dokuz olacaktır. Şimdi ikiyi buraya yollayalım. iki üzeri on dokuz ya da önce bir yollamayalım, bir kalsın. E, çünkü yollarsak işler karışacak. Log iki tabanında P çarpı burayı on iki ile burayı dört ile burayı üç ile genişletirsek on dokuz bölü on iki olacak. O da on dokuza eşit. on dokuzlar gider. Log iki tabanında P dediğim şey de arkadaşlar on iki olur. Dolayısıyla şimdi ikinin e, demek ki on ikinci kuvveti ile on üçüncü kuvveti arasında bir sayı bu. Ki e, ne, gel, ne gelmiş arkadaşlar? E, on iki gelmiş. Yani aslında P dediğim şey e, yaklaşık şimdi iki üzeri onu e, bin yirmi dört düşünürsem işte iki bin kırk sekiz dört bin doksan altıdan P binden büyük bir sayı diyebilirim. Şimdi P bin, binden büyük bir sayıysa, yani on üzeri üç küsuratlı bir şeyse arkadaşlar, bu P'yi on tabanında yazarsak üç küsurat çarpı log on olacaktır. E, dolayısıyla bu bir olduğu için bu kısım üç küsuratlı bir şey gelecek. Tam kısmını sorduğu için cevabımız üçtür. İkinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Log beş tabanında on beş çarpı log üç tabanında x, logaritma beş tabanında iki yüz yirmi beş artı logaritma üç tabanında on beş olarak verilmiş. Şimdi yazıyorum, log beş tabanında on beş çarpı log üç tabanında x eşittir log beş tabanında on beşin karesi artı log üç tabanında on beş. Bunu buraya atıp, yani bu aslında şudur. iki log beş tabanında on beştir. Bu tarafa atıp log beş tabanında on beş parantezine alırsak log üç tabanında x eksi iki olacaktır. O da eşittir log üç tabanında on beşe. Şimdi her iki tarafı Log beş tabanında on beşe bir bölelim. Log beş tabanında on beşe böldüm. Burası gitti. Şimdi burası üç tabanında yazılırsa log üç tabanında dokuz olduğu için burayı da logaritma üç tabanında x bölü dokuz olarak yazalım. Burası da arkadaşlar, şimdi burayı aynen bir daha yazıyorum. Log üç tabanında x bölü dokuz eşittir. Şimdi şunu log üç tabanında on beş, bu yukarı çıkarsa paya log on beş tabanında beş olacaktır. on beşler sadeleşirse log üç tabanında beştir. Dolayısıyla x bölü dokuz beşe eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak x'i de kırk beş olarak bulmuş oluruz. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. X tam sayısının aralığını vermiş. Logaritma x'in iki tabanında x'in nereye düştüğünü vermiş. Log üç tabanında x tam sayı olduğuna göre bu ikisinin tam kısımlarının toplamları en büyük kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir yazayım. elli küçüktür x, o da küçüktür bin. Şimdi biz logaritma iki tabanında x'in beş ile sekiz aralığına düştüğünü söylemişiz. Şimdi her iki tarafın logaritma x'ini alırsam logaritma iki tabanında elli küçüktür logaritma iki tabanında x, o da küçüktür logaritma iki tabanında bin olacaktır. Yani şurası beş küsuratlı bir şey zaten gördüğünüz üzere. Burası da arkadaşlar aslında beş sekiz aralığı demiş, sekiz küsuratlı bir şey. Aslında normalde e, logaritma iki tabanında bin dediğim şey ikinin e, onuncu kuvveti şey, e, şöyle beş son ikiyi de geçen bir şeymiş ama bir şey ama biz beş sekiz aralığından alacağız bu sayıyı. Ve şuna dikkat edeceğiz. Bu bir tam sayı. Yani arkadaşlar e, şurası iki yüz elli altıdan iki yüz elli altı ve iki yüz elli altıdan büyük bir şey ama beş yüz on ikide olmuyor. Onu da söyleyelim. O, hal, o halde log üç tabanında x tam sayıysa bunu iki yüz kırk üç alalım. Şimdi iki yüz kırk üç alırsam bu ikinin sekizinci kuvvetine yaklaşmadığı için, yani iki yüz elli altıya yaklaşmadığı için benim için kabul, bu aralığa düşer. Ve log üç tabanında iki yüz kırk üçte iki yüz kırk üçte iki ile dördü birleştirdik. beş olacaktır. O halde log beş tabanında iki yüz kırk üç dediğim zaman bu beşin üçüncü kuvvetiyle dördüncü kuvveti arasında bir sayı olduğu için bunun tam kısmı, yani bu üç küsuratlı bir şey olduğundan dolayı buranın tam kısmı arkadaşlar üç olacaktır. Tam kısmı üç. Logaritma sekiz tabanında iki yüz kırk üçü düşünüyorum. Bu da sekizin karesiyle sekizin kübü arasında bir şey olduğu için bu da arkadaşlar e, yani iki sekizin karesiyle kübü arasında bir şey olduğu için bu da iki küsuratlı bir şey olacaktır. Şimdi bu ne diyor bize? Bunun en büyük değeri kaçtır? E bunun tam kısmına da iki diyelim. Tam kısmına da iki diyelim.
Tam kısım iki olsun. Ve bu tam kısımları topladığımız zaman değerimiz beş olacaktır. Test altının son sorusundan merhabalar. Dördüncü soruda bir dik koordinat düzleminde iki logaritmik eğrinin grafikleri verilmiş. A köşesi x ekseni üzerinde kesişim noktasında olan A B C üçgeninin B C kenarı y eksenine paralel olup alanı da buymuş. C noktasının apsisi arkadaşlar, yani şurası, evet, kalem burada değil. A kadar olduğuna göre diyor A üzeri A eksi bir nedir? Şimdi buranın da bir olduğunu biliyoruz ki bir verince sıfır olup y eksenini kessin. Şimdi şurayı hesaplamak için arkadaşlar şunun log dört tabanında A olduğunu biliyoruz. Şuranın log iki tabanında A olduğunu biliyoruz. Ve bu aradaki fark bu ikisinin farkıdır. Yani bu geniş açılı olan A B C üçgeninin yüksek e, tabanı bu kadar. Yüksekliği de dışarıda bu kadar. E, buraya da A eksi bir diyelim. O halde logaritma iki tabanında A eksi logaritma dört tabanında A çarpı yüksekliğim A eksi bir, bir de bölü ikim var. O da eşittir log dört tabanında onmuş. Hatta log dört tabanında onu bunu ikinin karesi yapıp bir bölü iki log iki tabanında on diye yazalım. Şu ikiler bir gitsin. Şimdi bunu da bir bölü iki diye başa gönderirsek üstünü log iki tabanında a parantezinde bir eksi bir bölü iki gelecektir. Bir de arkadaşlar şurada bir a eksi birimiz var. O da eşittir log iki tabanında ona. Burası log iki tabanında a çarpı ne gelecek? bir bölü iki gelecek. O da eşittir log iki tabanında on. Her iki tarafı iki ile çarpalım. Şimdi şu bir bölü ikiden kurtulmak için burayı da iki ile çarpalım. Burayı da iki ile çarpalım. Dolayısıyla iki de bunun tepesine atalım. ikiler burada gitsin. Log iki tabanında a çarpı, şuraya a eksi bir unuttuk. A eksi bir eşittir log iki tabanında yüz olsun. Bunu buraya bölü olarak gönderirsek a eksi bir eşittir log iki tabanında yüz bölü log iki tabanında a'dır. Bu da aslında log a tabanında yüzün iki tabanında değiştirilmiş halidir. Bunu buraya gönderirsek istediğimiz şey zaten gelecek. O da arkadaşlar yüz olacaktır.